Zirvede Türkiye, A B D, Mısır ve Katar arasında bir niyet belgesi imzalandı. Salonda yalnızca bu dört ülkenin bayrağı yer aldı.
Liderler Şarm El Şeyh'te tarihi zirvede buluştu. Türkiye, A B D, Mısır ve Katar niyet belgesi imzaladı. Trump, Erdoğan'a çetin bir dost diyerek teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlenen Barış için Şarm El Şeyh zirvesine katıldı. Zirveye A B D Başkanı Donald Trump, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed Al Sani ve çok sayıda bölge lideri katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderlerle birlikte aile fotoğrafında yer aldı. Zirvede Gazze'de yürürlüğe giren ateşkesin kalıcı barışa dönüşmesi için Türkiye, A B D, Mısır ve Katar arasında niyet belgesi imzalandı. Tören salonunda yalnızca bu dört ülkenin bayrağı yer aldı.
Uh, once they got together and once we started talking,
A B D Başkanı Donald Trump zirvede yaptığı açıklamada Türkiye'nin barış sürecine katkısını överek Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti.
Harika bir beyefendi kendisi.
soft, easy ones. I don't know what the hell that is. It's a personality, uh, problem, I suspect.
Uzun zamandır dost olduğum bir adam. Çetin adamları daha çok seviyorum.
But this gentleman from a place called Turkey is, uh, has one of the most powerful armies actually in the world.
Türkiye'deki beyefendiden bahsediyorum. Gerçekten dünyanın en güçlü ordularından birine sahip. Geçmiş çatışmalara bakarsanız hepsini kazandı.
It's much more powerful than he even lets known.
Yalnızca kendi haline bırakılmak istiyor.
If you look at some of the recent conflicts, he was at the top of them and he was winning them, and he did win them.
Adının anılmasını istemiyor. Kendisi çok çetin ceviz. Ne zaman yardım istesem benim için orada oldu.
And he doesn't want any credits. He doesn't want anything.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür ediyorum.
He just wants to be left alone. He's a tough cookie, but he's been my friend.
NATO ile bir sorun olunca beni arıyorlar.
And every time I've ever needed him, he's been there for me.
Bize iyilik yapar mısın diyorlar.
So I just want to thank President Erdogan, Turkey, great guy.
Erdoğan'la konuşur musun diyorlar. O bizi hiçbir zaman yüzüstü bırakmadı. Dostluğundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum.
Zirve sonunda liderlerin imzaladığı belgeyle Gazze'de kalıcı barış sürecine geçişin diplomatik temelleri atılmış oldu. Şarm El Şeyh zirvesi dünya basınına Orta Doğu'da yeni bir dönemin başlangıcı notuyla yansıdı.